Bir, iki, üç. Bir yarış yapmayacak mısınız?
Otomatik.
Aa, nerede doğdum ben?
Oh yeah!
Hayda.
John John Don Tokyo Drift.
Five
Abi
Kavala'da Tokyo Drift. Evet sayın seyirciler.
Dur dur ben
Oh.
En sonunda girdi yani.
Kavala'ya gidiyorum.
<laughs>
Hayda, burada kimse yoktur şimdi ya.
Oh.
Aa, öldük ya.
Of, respawn çekiyor.
Nasıl öldük biz Çağdaş abi?
Ne bileyim oğlum ya. Girdik bir anda birbirimize. Herkes öldü. İyi de bu herif, bir herif bizi nasıl canlandıracak, o da ayrı bir konu.
Araç açık mıydı?
O kim lan? Aa, zencefil aracı kaçırıyor. <laughs> Zencefil var ya zaten.
Zencefil gidince alacağım bir yirmi yirmi beş tane.
Medik!